Spidermech Run başlıyor.
Evet canlar, bugün örümcek olacağız ve ağ atarak her şeyi yakalayacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum canlar koşu oyunu çok seviyor, biz de seviyoruz.
Evet.
Bak gördün mü, burada da raid varsa örümcek olacağız.
Gel buraya.
Böyle hızlı hızlı ağ atacağız, tüm insanları yakalayacağız.
Tabii ki bizimki raid.
Bunun canı 2'ymiş. 2 olanlar 2 kere ağ atmamız gerekiyor. Fire range aldık burada canlar. Yani daha uzağa örümcek ağ atabileceğiz. Bak görüyor musun? Bup bup bup. Daha oyunun başı olduğu için
Oo, devasa örümceği gördünüz mü?
ilerideki canlar devasa örümcek olabilmek için de bayağı çabalayacağız. Bak burada da rate arttırabiliyormuşuz. Çok güzel. Burada rate'e gönder dostum.
Tabii bizim bu oyunlarda her şeyimiz raid.
Raid olduğu zaman seri seri insan yakalayacağız dostum. Görüyorsun bak, raid olmasaydı bunu yakalayamazdık.
4 bak bu.
Bir tanesini kaçırdık. Şuradan 40 XP'yi alalım. Örümceğimiz tar değiştiriyor da şey geldi.
Oh.
Aa bir dakika.
Oh.
Bu bize şey atıyor, alev atıyor.
Bosslar geliyor. Bomba, bomba atıyor.
<laughs>
Çekil buradan. Git, üstüne düşecektin.
Canlar ben bunu yakalayabileceğim mi diyordum. Neyse herhalde oradan da puan kazandım diye düşünüyorum.
Gitti.
Şu an fire rate'i arttırdığım için seri seri bak ağ fırlatabiliyorum. Ama geçemedim yine ya.
İkinci de kaldık.
Ben burada şeyi sevmiyorum canlar. Böyle ikincide falan kalınca sevmiyorum. Bir dakika, önümde XP var. XP'yi mi alayım? Uzağa ağ atmak yerine XP daha mantıklı bence. Öbür örümceğe hızlı bir şekilde geçmek istiyorum dostum.
Öyle diyorsan öyledir.
Çünkü diğer örümceğe geçtiğim zaman ay,
Ya uzağa ağ atmak daha iyi değil miydi?
uzağa ağ atmak mı daha iyiydi? Bilmiyorum, emin değilim. <laughs> Şu an XP'yi aldık ve rate aldık.
Yani işte atsaydık alırdık.
Baksana diğer örümceğe geçtik en azından hızlı bir şekilde. Şimdi mesela boss gelecek yine. Ama bunu yenemiyorum ben ya.
Ya bosscuğum.
Boss tam böyle benim geçeceğim yere şey atıyor, bomba atıyor ya.
İşte, ay 9, 5.
Yenemiyorum o yüzden. Güzel güzel güzel. Hadi ay azıcık canı kaldı. Ben buradan canlar yine fire rate'i alacağım. Böyle hızlı ateş etmek istiyorum. Ateş değil de daha doğrusu ağ göndermek istiyorum.
A gönderir.
Güzel ama geçemiyoruz şurayı.
Weak, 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 weak.
Niye geçtik bence bu sefer?
İşte uzağa gitmiyor ya.
Güzel.
Hem rate olacak hem range olacak.
Uzağa gitmenin haricinde aynen ikisinin de olması lazım. Burada mesela gelen parayla range'i arttıralım canlar. Bir sonraki seferde rate'i arttırırız. Güzel. Bunu aldım.
Çok da range'imiz artmış gibi de değil rate'imiz ya.
Bunu alamayacağım ya.
O orada.
Ama A dostum sonuçta bu nereye kadar gidebilir ki? Bak onu saramadık. Bunu sar bari. Güzel. Şuradan rate'i arttıralım. Güzel. Artı 20 XP'yi alalım da diğer örümceğe geçemedik. Bence bu şeyi yine yenemeyeceğiz boss'u.
Ya bosscuğum.
Bak diğer örümceğe geçemediğimiz için 1-1 vuruyoruz, görüyor musun? Onun da bombaları bana düşerse kazandığım yukarıdaki XP'ye gidiyor. Örümceğim küçülmeye başlıyor. Ama ben bunu hiçbir şekilde yenemiyorum ya.
He. Evet.
Canlar yine rate aldım. Buradan XP'yi alsam acaba geçebilir miyim?
Bosscuğum biraz. Hayır, hayır, hayır.
Ama diğer örümceğe geçtiğim için 2-2 gidecek artık dostum. Bak 1-1 diye 2-2 gidecek. Sen ne diyorsun? Range'i al, daha uzağa mı gönder diyorsun?
Hem daha uzağa hem daha hızlı.
O da olabilirdi.
Double shot.
Aa bunu alabilir miyiz de imkansız değil mi? Aldık mı? Aldık, çok güzel.
Aldı, niye imkansız olsun? Daha -1'e girdin yani.
Ama onu açamadık ya. Şuradan parayı da alayım. Parayı da alayım. Bunu da kaçırma, bunu da kaçırma, bunu da kaçırma. Hepsini kaçır.
Hepsini kaçırdın.
<laughs>
Tebrik ediyorum seni.
Güzel.
Hepsini kaçırdık. Hadi gel örümcek.
Ama şimdi boss'u yenebilir miyim acaba ya? Boss'un da canı mı artıyor? Ne oluyor dostum, ben boss'u her seferinde yenebilir miyim dediğimde? Bir de baksana tam böyle ana ateş edeceğim gideceği yerde tam önüme atıyor.
Evet ya. Önüne önüne. Git.
Canlar ben boss'un mantığını anlamadım ya. Bak burada da mesela rate'imi arttırmam gerekirken bildiğin rate şeyi azalttım.
Azaltı.
Şunu alabilir miyim?
Ya çok kötü ya.
Alamıyorum.
Ay çok kötü ya.
Oyun bildiğim bizi bayağı zorladı canlar. Bir daha şunu artı bir.
Çok kötü oldu ya. Bu ne biçim oyun ya? Ben sevmedim ya.
Mesela şunu iyi bir tane arttırabildim en azından. XP'ye falan gitsem geçemezdim. Burada da boss'u yenemeyeceğim.
İkinci boss ne alaka ya?
Dur, bu boss'u yenebilirim sanki.
Öyle mi diyorsun?
Yani ucuca yenersem ne olacak onu bilmiyorum dostum. Güzel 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 güzel.
Heh, bak önüne atmadı.
Hadi ya, 7 canı kaldı, yine yenemedik.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Canlar oyun daha önce oynadığımız koşu oyunlar arasında en zoru sanırım. Güzel, XP'yi de arttırdık.
Ben ya XP'yi niye arttırıyorsun?
Ama XP de dostum gelen şeyi arttırıyor.
Alamadım.
Yani hızlı diğer örümcek olmamızı sağlıyor.
Açamadım.
Güzel. Şunu alabilir miyim? Aldım ucu ucuna şunu.
Alamadım ucu ucuna.
Kaçırdım. Neyse artı 20'yi aldık dostum. Bak biraz daha kazansaydık gidecektik. Ne oluyor biliyor musun? Boss'un amacı bence para kazanmak. Boss'a her vurduğumuzda bak bir bir para geliyor. Görüyor musun? Boss'un amacı para kazanmak. Ama şu bombalar benim üstüme düştüğü zaman da ben ne oluyorum?
Paracıklar, paracıklar. Ne oluyorsun?
Tabii ki XP düşüyorum ve diğer örümcek olma ihtimalim azalıyor. Aa, rate arttı.
Evet.
Güzel. Şu an daha seri gönderiyorum.
Evet. Yine alamadık. Yes. Alamadık.
Tutturamıyorum. Tuttursam alacağım.
Alamadık.
<laughs> Bunu tuttursam.
Evet. Bunu da alamadık. Evet. Bunu da alamadık.
Canlar gitti de oyun daha da zor, geçemeyeceğim mi? Geçtim Allah'tan.
Geçtik. Ama hiçbir şeysiz.
Diyorum ya, bu bossların amacı aslında para. Yani boss'u yenmem önemli değil. Aslında paraları almam önemli ve bombalara yakalanmamam önemli. Canlar oyun güzelmiş de zormuş ya.
Çok zorsun. Çok zor.
Güzel güzel para kazandık. 82 paramız var. XP'yi alıp ben ay rate alayım ya. XP'yi alsam aslında bir level daha alırdım da bilmiyorum. Şu an mesela seri seri A atabiliyorum.
Uzağa da gitmiyor ki.
Seri seri A atabiliyorum aslında ama geçemiyorum.
Atıyorsun. Ama uzağa gidemediği için hiçbir şey yaramıyor.
Hiçbir işe yaramıyor.
Evet atıyor ama dibine gelince tık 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 tık.
Range'imi arttırayım. Tam range'i arttırdım dostum. Bir de yönlendirmesi de çok zor mesela bak. Şunu almak istiyorum ama bunu da almak istiyorum. Şunu da yapmak istiyorum. Bunu da yapmak istiyorum.
Ne yapmak istiyorum? Yer çekimsiz ortamda muz yiyeyim.
Hepsini istiyorum. Aa, XP gidiyormuş orada. Acaba bunu almak için geri geri gidebilir miyim diye düşün de XP kaybediyormuşuz.
Evet.
Güzel canlar, güzel. Buradan hop hop şu şeylere yakalanmamam lazım. Bombalara kesinlikle yakalanmamam lazım. Güzel. Tam benim önüme atma ama ya.
Ya git öbür taraflara at ya.
Burada güzel para kazanıyorum bak. Bomba çarptı mı?
Öbür taraflara at.
Çarpmadı. Güzel. Rate'i arttıracağım canlar da dediğim gibi şeyleri güzel vermiyor. Güzel. Bunu alabildim. Bunu alamayacağım. Güzel. Şu XP'yi de alayım. Ucu ucuna ya. Şunu alayım, parayı da alayım. Hiçbirini kaçırmak istemiyorum. Artı 20 XP daha geldiği zaman örümceğimiz tarz değiştirecek. Güzel. İkinci level örümceğe geçtik. Buradan kazanabildiğim kadar kazanacağım. Kazan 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 kazan.
Ay çok hırslanıyorum ya. Yapamıyoruz ya, çok hırslanıyorum.
Ya amacımız aslında boss'u yenmek değil sanırım dostum. Kazanabildiğimiz kadar para kazanmak. Güzel kazandık.
Hayır, burada da ilerleyemiyoruz ki. Rekorumuz ne sanki?
Şu an buradayız bak. Buraya geçemiyoruz.
Ha,
Bir tane daha atsak geçecektik aslında canlar. <laughs> Gelen parayı da arttırayım.
kaldık işte.
Rate'i de arttırayım. Bu ne?
Sen kimsin?
Aa, bildiğim bize ateş şey vuracak bunlar.
Hayır canım.
Şaka mı yapıyor? Aa!
Aa, alma o zaman onları.
Aa! Alma değil, vurduğum zaman da yeniyorum da oyun güzelleşti canlar, bildiğim bize vuruyor.
Git gide git gide yeni yeni şeyler çıkartıyorsun ya.
Daha da zorlaşıyor. Güzel, sen oralar yanlış yerlere gönder dostum. Tam böyle ama yerine gönderme ya.
Kenarlara kenarlara ya.
Kenarlara at.
Sağa sola at yani.
<laughs>
Önümüze önümüze neden atıyorsun?
Baksana mesela 10 bu. Bunu yenmem imkansız. Şunu yeneyim bari dostum.
Bak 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 bak.
Güzel. Şunu yenmem de bence imkansız.
Biz geliyoruz diye.
Şuradan biraz range'i arttırayım. Buradan da rate'i arttırayım.
Raid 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 ama orayı açamadık.
Ya şunu versen ne olur ki ya? En azından bir örümcek daha level artışı gerçekleşirdi. Neyse burada güzel para kazanıyorum canlar. Gel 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 gel.
Şu sağ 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 sağ. Sol sol sol.
<laughs> Ya bu bossların amacı parayı arttırmak.
<laughs> Topla gel topla.
Para güzel geliyor da rate'i falan fazla yüksek vermediği için geçemiyor. Mesela şurada ikinci level örümcek olsaydım burayı geçerdim dostum.
No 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 no.
Yani idare eder seviyedeyiz canlar. Double shot alacağım burada. Al dostum double shot'ı.
Ona niye vuruyorsun ki zaten?
Bunu geçeriz. Double shot'ı zaten alıyorum değil mi her türlü? Buradan bunu alayım tekrar dostum.
Yani.
Buradan bunu alayım. Güzel. Şuradan XP olarak alayım. Mükemmel. Bunu açabilir miyim? Bunu açamam bence.
Hı, yok.
Ay az kaldı ya. Açamadım.
O kadar da az kalmamış.
Buradan canlar kazanabildiğimiz kadar parayı alalım. Çünkü dediğim gibi burada para kazanıyoruz.
Ciao.
Double shot varken para alalım ama XP'yi de kaybetmeyelim.
Ciao.
Çünkü XP'ler bize lazım. Güzel. Buradan da kazanabildiğim kadar XP, bunu alamam herhalde.
Alamazsın. Ağzına vuracak.
Bunu alırım. Bunu alırım. Bunu alır mıyım? Alamadım. Ya vurdu mu ya?
Ağzına vurmaz.
Vurdu mu? Nasıl vurdurdum kendime? <laughs>
Ben sana dedim ama ağzına vurdurma diye.
Hayır ya. Şurada canlar örümceğim de level alsaydı double shot'la birlikte güzel seviyelere gidecektim.
Oh no. Oh no.
Bunu yenerim aslında ya. Önemli değil diye düşünüyordum.
Dedi ama yenemedik.
Hiç de yenemedik yani. Baksana her seferinde kaçtı. Her seferinde bizden kaçtı canlar. Güzel güzel seviye ilerlettim ama.
Evet, para ver.
Ama burayı geçemedim.
Para ver.
Üçüncü seviyeye hiç geçemedik. Yani üçüncü seviyeye yaklaşamadık bile. Burada rate'i arttıracağım ben tekrar. Güzel. Buradan range'i alalım canlar. Ama double shot'ın falan gelmesi lazım ya. Bunu geçemem bence.
Git buradan.
Bunu geçemem. Şunu alayım. Şunu geçebilir miyim?
Gelene sallıyor. Hayır. Gelene sallıyor zaten. Onu da geçemedin.
Canlar bildiğiniz oyun bize seviye falan düşürtüyor. Tam burada para veriyorsun ama güçlenemiyorum ki, ben güçlü örümcek olamadıktan sonra bir manası yok diye düşünüyorum dostum.
Yani sen ne yapıyorsun orada?
Sürekli yukarıdan bir şeyler atıyorsun. Buradan rate alacağım da ama şunun seviyesini uğraşmayacağım. Buradan rate alacağım. Bunu alırım ama.
Ya sen niye adamlarla uğraşıyorsun? Ağzına ağzına vuracak adamla.
Bunu da alırım. Aldım da vurdu da. Güzel ama artı 20 XP aldık, en azından örümcek değişti. Dostum şu örümceğe geçmem lazım. Bu örümceğe geçtiğim zaman 2-2 hasar veriyorum. Ay gittik ya. Bir daha denk gelirse örümcek küçülecek. Bir daha denk getirmemem lazım. XP düşüyorum.
Aynen.
Bir daha denk gelirse örümcek küçülecek.
Hayır.
Güzel, alabildiğimiz kadar para aldık canlar burada ama 3.
No.
seviyeye yine geçeceğimizi düşünmüyorum. Belki bir umut. Hadi.
Ne ne ne.
Hayır ya, takılıp kalıyoruz. 3. seviyeye geçemedik.
Ya 4'te çarpıyoruz, ya 2'de çarpıyoruz, ya 6'da çarpıyoruz.
Hiçbir şekilde şansımız olmuyor. Oyun ama bak artı 50 verdim. Aa bak bu sefer. Aa.
Çok iyi.
Çok iyi verdi. Hatta 3. seviye örümceğe falan geçtim. Ne oluyor?
Bence bu bonus seviye.
Bonus mu? Aynen bonus bölünmüş dostum. Normalde bunu verse var ya şov yaparız.
Tabii. Şimdi geç geçebildiğin yere kadar diyor.
Neyse şuraya takılmayayım da. Güzel güzel güzel, mükemmel. Şuraya takılmayayım. Buradan paraya para yapayım.
Alacaklarını da alsana, para yap.
Alacaklarım alıyorum da.
Şöyle bir sağ sol yapsana.
Güzel güzel güzel. Burada gidebildiğimiz kadar gidelim. Bir level daha alsaydık canlar sonuna kadar gidelim. Allah'tan rekorumuzu baktı ki bu geçemeyecek. Bari dedi biz buna izin verelim.
Aynen. Ay yine gidemedim.
İleride bir şey falan da vardı. Şunu alalım. Dur bir dakika, rate arttıralım dostum. XP de önemli, rate de önemli. Güzel. Bence bayağı geliştik. Şuradan XP'yi açacağım. Açamadım. Açtım. Artı 10 aldık. Güzel. Örümcek değiştirebiliriz en azından. Bununla uğraşmayacağım. Şununla uğraşacağım. Alamadım ama ya.
Ya var ya o bir de son anda vuruyor yani.
Hem vurdu hem aldırmadı.
Yapma.
Hadi bakalım ya. <laughs>
İşte yapma diyorum.
Canlar oyun diyorum ya, hem zor hem de uğraştırıyor bizi.
Yapma. Ya ben geriliyorum. Normalde eğlenmem gerekmiyor mu?
Aynen bak bu oyunu güzel yapmışlar da zorluyorlar.
Şu an geriliyorum yani.
Bak şu tahtaları mesela açamayacağım bence.
Aç artık.
Hah, tahtaları da açamadım.
Sonra aldık ama.
Siz niye böyle bir oyun yaptınız? Buradan XP'yi alacağım dostum. Çünkü diğer örümceğe geçmem lazım. Diğer örümceğe de geçemedim.
Ya alma şunu.
Bir de dayak da yedim. Ama öbür örümceğe yükselemedim ki. Bir işe yaramadı. Hani öbür örümcek? Aa kaldı, öbür örümceğe olamadım. İkinci level örümceğe bile geçemedim. Şu oyunu azıcık güzelleştirsenize ya.
Ya artık ilerlememize kesinlikle izin vermiyor.
Neyse XP geldi en azından. Bak diğer örümceğe geçeceğim. Heh.
He, ne oldu?
Şu an artı 2-2 de kendi yerimizi geçemeyeceğiz yine, biliyor musun?
Ne oldu?
Aa, 3. seviyeye geçemiyoruz canlar.
Biz
Oyun aşırı tatlı, aşırı eğlenceli ama bizim ilerlememize oyun vermedi. Yine de bu tarz oyunlar sık sık gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.